Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube Short videolarında iki defa paylaştım bunu. Kedi Mia geçen hafta maalesef ki bizim evin en üst kattan düştü. 5. katta oturuyoruz. Tabi anında gördük. Düştüğü anda aldık. Götürdük. Aldık götürdük hemen veterinere. Veteriner de dedi bize fakülteye gidin dedi. Biz de fakülteye gittik. Dışkı Fakültesi. Ankara'da oturuyoruz tabi. Orada ikamet ediyoruz. Daha sonra başta bir iç kanama riskine bakıldı. İç kanama yok denildi. Çok az varmış. 4 üzerinden 1. Sonra ayağında kırıklar olduğu için maalesef sağ ayağı kırık olduğu için ameliyat günü belirlenmeye çalıştı. Sonra bir enfeksiyon olayı oldu. Haplar yazıldı. Akciğerinde sıkıntı çıktı. Haplar yazıldı. Daha sonra her 12 saatte bir antibiyotik iğneler vurulmaya başlandı. Şu anda ayağı ameliyat oldu arkadaşlar bugün. Ayağını şu şekilde sağ ayağı bandajla, pamukla plak takıldı, pin takıldı ayağına. Şu anda işte kontrolleri var. Bugün oldu. Doktor her şeyi belirtti. Suyunu yeni içirdik ameliyattan sonra. Doktorun dediği saatte. Mamasını yedirdim. Suyunu az bir şey içti. Mamasını daha iyi yedi. Mamasını yedikten sonra şu an bitkin düştü. Şu an böyle. Tabi doktor bir yarım saat boyunca dedi gözlemleyin dedi. Kusma vesaire olur mu diye. Biz de onun için bekliyoruz şu an Mia'yı. Ben odama aldım Mia'yı. Bakalım. Yarım saat boyunca gözlemleyeceğim. Ondan sonra eğer kusma vesaire yoksa bu iyi demekmiş. Şu an neyse bitkin duruma düştü. Belki mama yemiştir. Mama yedi, mama yedi zaten de. Mama yediğinden dolayı vücudu bitkin mi düştü, yorgun mu düştü anlamadım. Mama yerken gayet daha iyiydi. Suyu da içmek istemedi ama gene içirdim. Zor zor da olsa içmem lazımdı çünkü. Kaşıkla ağzını açtım, ağzına attım. O şekilde yapmam gereken başka bir şey yok. Bu konuyu da doktor çıkarmasın dedi. Elinizden gelirse bunu çıkarmayın dedi. Tek mama vereceğim zaman çıkartacağım bunu. Şu anda tuvaletini nasıl yapacak onu herhangi bir düşüncem yok. Gene zor zoruna bir şekilde. Çünkü başta ayağı kırıldığı zaman da sağ ayağı kırıldığı zaman da neredeyse hiç yürüyemiyordu. Kendini zor zoruna miyavlayamaya, hırlıya hırlıya tuvaletine giriyordu. Hırlıya hırlıya çıkıyordu. Daha sonra aradan 3-4 gün geçtikten sonra pazartesi düştü. Çarşamba, perşembe günü gibi artık ayağının kırıldığına kabullendi. Ve acı hissetmeye başladı. O acıyı kabullendi. Tuvaletine daha rahat girip çıkabildi. Şu an gene bir alışma süreci olacak tahminen. Çünkü şu an gövdeyi kaldıramıyor. Ayağında alçı yok ama full pamuklarla, şu an bildiğimiz pamuk semsert yaptılar ayağını tam plaklar otursun diye böyle.
Gövdeyi bildiğin sıktılar yani. Şu gövde şuradan şöyle çıktı yani. Tüylerini de full kestiler zaten. Ameliyat oldu çünkü. Bakalım. İnşallah iyi olur. Ne olmuş ama senin? Bana ne olmuş senin? Burada da damar yolu açıldıydı da kızarmış gibi olmuş. Şu an ama bitkin düştü. Böyle duruyor bakalım. Daha yeni bir görseniz hırlıyor, kırlıyor. Kendine dokunmak istemiyor arkadaşlar şu anda da. Şu an bitkin düştüğünden dolayı böyle. Bakalım. Ama şu an işte dediğim gibi tek şeyi tuvaleti. Tuvaletini nasıl yapacak? Onu hala düşünemiyorum. Daha tuvaletini yapmadı. Bir hastanedeyken büyüğünü yapmış. Küçüğünü hiç yapmadı daha şu anda. Çünkü gidemiyor, yürüyemiyor, ayakta duramıyor şu anda. Hırlıyor, kırlıyor. Hani bu mesela bu anında tuvalet değdiği anda dedi. Anında getirin değiştirelim dedi. Doktor diyor ki gerekirse diyor kendi bilirsiniz kedileri ya da köpekleri vesaire taşımak için şeyler var. Ondan bile çıkmasın dedi ama şöyle bir yatak gibi küçük bir şey yaptık şöyle. Bunda yatıyor. Onda bile duramıyor. Ne yapacak bilemiyoruz. Bir hafta sonra kontrolleri var. Sabah akşam hapları falan başlayacak. Onlar var. Bakalım. İnşallah daha iyi olur arkadaşlar. Şu ayağındaki şey kedilerde bir 14 gün boyunca dikişlerin iyileşme süresiymiş. Bir hafta sonra kontrol var. Bakacaklar galiba nasıl oldu, oturdu mu diye falan herhalde diye. Sonra tekrardan bantlayacaklar sanırsam. Çünkü bu şekilde zor ama bu şekilde alışacak diye tahmin ediyorum. Ve dedi ıcak tutmaya çalışın dedi. Kedi üşümesin dedi. Bakalım inşallah iyi olur. Herkesin duasını bekliyorum. Eğer benim gibi olan varsa, hasta olan kedinin yani ishal bile olsa şey bile olsa umarım tez zamanda geçer. Şimdilik bu kadar. İlerleyen zamanlarda sizlere haber veririz. Şimdilik Mia ile dualarınızı bekliyoruz. Değil mi kızım? Aşkım benim. Bak şimdi bir daha söyleyeyim, şu konuyu herhangi bir eziyet amaçlı şey taktırmadık. Tamamen doktor bunu özellikle not düştü ünlem işaretiyle. Sakınlıkla dedi bunu çıkarmayın dedi. Çıkarmamaya çalışın dedi. Çünkü arkadaşlar hırçınlaştığı zaman şu hatırlatayım. Şu buraları sökmeye çalışıyor. Gövdesini büküyor, buraları ısırıyor, sökmüyor. Kendine zarar verir diye. Onu da çıkarmayın dedi. Ama tabii de yem vereceğim zaman kendi kontrolüne çıkartıyorum. Öyle şey yapıyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah tuvaletini de alışır. Hani bu duruma da alışır eminim ama bir 2-3 gün sürecek bu duruma da alışması. Hemen adaptasyon olamıyor düştüğündeki gibi. Bakalım inşallah şükür bunu atlattık. Dua etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.